Osmanlı'nın Yükseköğretim Kurumu Darülfünun, yani bugünkü İstanbul Üniversitesi 1900 yılında resmen açıldı. Hukuk, tıp, edebiyat, din ve fen bilimlerinde eğitim veren bu kurum zamanında gençlerin gözdesiydi. Ancak her dönemde olduğu gibi hak etmeden bir yerlere gelmek isteyenler de vardı. Kimi öğrenciler sahte diploma ve tahrif edilmiş belgelerle Darülfünun'a kaydoldu. Bazıları bu iş için kurum içinden memurlarla işbirliği bile yaptı. 1913 yılı Mart ayında Darülfünun'a gelen bir ihbar her şeyi açığa çıkardı. Maarif Nazırı Şükrü Bey soruşturmayı bizzat yönetti. İlk önce hukuk şubesinde başlatılan inceleme kısa sürede diğer fakültelere ve idarelere kadar sıçradı. Sonuçta 85 öğrencinin sahte evraklarla başvurduğu tespit edildi. Bazıları tutuklandı, memurlar görevden alındı. Yani bugün sahte diplomalar konuşuluyor olabilir ama bu hikayenin ilk perdesi çok daha önce Darülfünun'da yazılmıştı.